assalomu alaykum assalomu alaykum yasmina brend adminka kanalini obunachilari bugungi kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin qadrli yurtdoshlar mandan ko'pchiliksiz детский kiyim so'rabedingiar qo'ldan kelgancha детский kiyim va ayollar kiyimlarini arzonroq qilib oiib berishga harakat qilaman o'sh og'a assalomu laykum o'n to'rt ming so'm necha so'm yigirma to'qqiz ming so'm ima besh ming so'm o'pti go'ynakni o'zi ko'ynakni o'zi doyka beshdan oaa birni qo'shib beramiz beshdanosa hozir oltinio birni qo'shib beramizдy ellik ming so'm двойка bu qahnboa

Kaç kanal ülke? Yasmin Emre'nin kanalına adını atıp gelseler arzan edip verensiz. Bu, bu oldu, bu oldu. Beremiz. Sadalar fesle. Yasmin. Şimdiye kadar gelin görenkler var. Nereye Nerede geleceğiz selamın aleyküm? 25. Her türlü neler Gelin Gelin 35. 35. Kaç yaşı verensiz? Yok kanalına adını atıp kaç

o'tirib ko'rsatoing <laughs> qactib kolishib borasiz klib beramiz optin baho hamma narsa o'n besh mingdan futbolkalar rahmat sodoqalaringizni bersina Şündən gəplər. E Əbidə tapçığa sorayız mən, e Əbidə tapçığa barıq. Assalamualeykum. E, Qal Assalamualeykum. Dedik tapçığa, indi Əbidə tapçığılar asortimentləri çox. Bosanış şkellərəm var idi. Çox yazğım tapçığa göt, belə tapçığın narxını atıb verin də biz. Şkellərini, bosanışlarından nədir? Nereden tabi Basan iş gelene. Basan iş gelene. Mutlu basan iş gelene. Kızlarını, ayal kızlarını tabi çıkıyorlar. Bir abzor et falan dedim sonra Allah 65 mi 45 mi insan? 45 mi insan? 45 75 75 65 65 beresiz. Beremiz. Ana kanallarda artık beres Tolga. Ana. bun bor ekan te yengil bokinni kelaverasizlar xudo xohlasa детскийlariz nechi ko'lib turibdi una bulamn qirq besh ming so'mdan qirq besh ming so'mdan kelaverasizlarbor razmer расветкadan muammo yo'q bu yerda keyin yana bu yerdan bor birinchi yana ham narsa arzon ellik arzon. ellik ming so'mdan o'n foiz ochsa hamma narsadan kelaverasiz o'n foiz yigirma foiz chegirma bo'lib turibdi bаоочкham topi rahmat savdolarizni bersin shunkeyn ketamiz ana keyiн детский kiyim bo'ladi? assalomu alaykum har safar kelaman yoymag'on bo'lasiz yoygan vaqtimizda keldim endi shuol nimalariz keldi aksiyadan nima berib turibsiz Aksiyada shu yigirma ming so'mlik ko'ynaklarni o'n ming so'm o tushii shortiki bilan o'n ming so'm birinchi iyun bolalar bayramidashortik hammi buna ma bu qirq besh ming so'mlik na butigir ko'ynaklarni o'ttiz besh mingas o'ttiz besh ming sbeh ig' xudo xohlasa kelaverasizlar shu to'qson beshlik yetmish ming so'mdan shu ko'ylaklar мужской doykilarningoltmish besh ming so'm xudo xohlasa kelaverasizlar shu troyka bu ko'rib turganlaringizdek qaytib kelishtirib berasiz mani obunachilarim kelsa savdolarigizni bersin rahmat buerdashapka shapkalaringiz nicha so'mdan nncha so'mgacha boshlanadi Səudəstə duran ekallar şunsun. Xalaq belməyə qaldı axoldan. Gənc az durası bitib getəmaz. Berdən ola, Assalamu əleykum. Nolarız aksiya olubdur? Həmin nərsə aksiya, qani. Pablləriniz nədir? o'tiz besh ming so'mdan o'ttiz besh ming so'mdandan boshlanadi oynaklar kelasizlar agikka da oerasizlar ellik besh ming so'mdan uchun galinlar uchun yoshi uchun har razmer rasvetka topiladi ellik besh ming so'manori bilan tikuvchi ulmaa tikuvchi oltmish besh ming so'm bilan tikadi n okh turi İnkin matları kredi ellemiyor. İnkin matları kredi ellemiyor. Onlar yem Kaç para bir Yok pulum de. yok. Derselar kredi tam çıkabilirskar. <laughs> <laughs> <çıkart verelim>. Maşallah. <laughs> kredi tam çıkabilirler. Gelerselar baştan akinti eterselar gelin kintersenlerim oladı bile. Havanda derselar tekrar mıyız kaç para yemiz? Tekrar mı çıkabilirsek? Kanalladım artık geladılar. Kanaladım artık geladılar. Za koni tekrar mı kadar kiler bunlar beraber. Kadar halasın. Kiyimler sizden ha. Nasıl havan?

Ya, yeah, sadalarınız varsa. Məndənə, Roma online-a, Turbo-ya. Salamu alaykum. Bu çox sondan var, Roma alarınız. Aksiyadan alarız belə? <laughs> Aksiyası <işsaya> yoxmu? Yaxşı, <laughs> yeah. sadalarınız varsa. Dağlıq, içində gəflər qatırılıbsa. Assalamu alaykum. Hala dedi ki şort ile var. Neden bu oluyor bu? Cins şort ile. Cins ile 65. 65 miyiz onlayın? Evet. Asartiment ne? 85, 75. Ne bile doğu ülkeleri, kuru ülkeleri var. Asartiment kettir bu da. Halasa. Rahmet sabahlar versin. Şimdi ince playa kadar yurttaşsa. Ne? Kökleri yaktırdı, kökleri yaktırmadı. Bir de avzorat evet. sebeple koldan geyince hareket attırmaz. Şimdi evet. şey gel. Evet. şimdi. Salam hiç yok. Şimdi yine gel. <laughs> futbol işi ortak geldi mi? Selamun aleyküm. Eee, işe yani. İş şu şahit yanında ee. trende çıkardım ben iş ondan futbol işi 45, 45 milyon ondan miyiz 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 tutkallarız, 45 milyon ondan. Balan ek gelesin, ve kitabı resli. Bir de ne var arzını neyim tapsanız da bu adam? Gevhar Can yanına gelesin. Ey Yasmin Evrenin kanalını aldın, atıp geçeyiz 40 milyon ondan arzını atıp verirler. Bir de Neler amba? Trikolar amba, çalurlar amba bir de. Uptum baka. Üşepkemini izleyip gelesin. Hem tapasla üşepkemini. Zivizde tanı siz mi kudaha da sepke? <laughs> Sizden <laughs> ola buttuk. Ne için tapmıyorsunuz? En brentini. En brenti bir Kanal 15 milyon uçar tabcica diye geldi. Uçar tabcica diye geldi. Kanal 15 milyon bulan hey, <laughs> <c> <laughs> bulan hiç yok. <laughs> ben verevere misin adılsı? Kanal adılsı gelirse ver, gelirse kaydet, verevere. Tabcica gördün mü? Ne de lazım mı? Ne sesi var tabcica? Mıska olan hiç yoktur. 50 milyon. 50 milyondan başlanadı. Kaydet, gelirse vere sesini. Evet evet. Evet evet. Bulan hiç. Minsk. 50 milyon bulan. Hey okay. ellik besh ming so'm o'nli besh ming so'm mолодdes dalomaini o'yling o'ttiz besh ming so'm eng brend chk yasmina brend kanalini otini aytib kelasizlardan ellik besh migso'mdan topichka gb ketasilar o'n besh ming so' shu choр тапочкаlar kelishtirib beramiz yo'q o'n besh ming so'm topmayman desangizlar kredit ham chiqarib beradih yaxshi savdolar bo'lsin o'n besh ming so'm Ha, əsənlik. Ya. Bəndə nə ola və salaməlik. Radetski şortlar, kəftələn şortiklər, İbada papanı, nə indi nələrəm banabolların. Çoxum da işləyərdin abı. 55.000 manat. 55.000 manat. Qızlar üçün, erkək oğul banlar ikəmə. Şortiklər nədan bu turtdi indi? Razmi razv kitab parasız. 25-30.000 manat yetəbərdi. Rahmat, sağolurlar. Əbədin, şortiklər hər tərəf asortimentdə. Siz megasi Çox çoxdan başlanadı. 2 shot tikləris. 2 shot <laughs> tiklənəmiş. 45-dən başlanadı. 45 mincdən başlanadı. <laughs> 15000. 15 15000 yetəyər. Hə, amma. Şündəyə gəplər kapılıbsa. Belə çalurlar amma. Rəfat sadalarız və. Şündəyin gəplər. Salamu alaykum. Bedam 2 tikiyim var. Məndən çox soruyurlar 2 tikiyim. Çoxam üç koftalar, futbol gələrsiniz. Bulağımı kırptan beri ben. Kırk bin sondan beri siz alın. Kırk bin sondan futbol yere. Ben de bu asartımın dım kette bir de. Kız bala, oğul bala tapa arasında. Razmi razı etti Şu finkeler siz Sarı finkeler. Bu ne? Otuz bir bulayına elli beş Bu elli beş İna bulayına iyi gülme beşten. Karyes giner beş Aylıktan. Aylık kaba. Aylık kaba. Aylık, ablattı. Ha, aylık. Ha aylık Kanalın abone olup yorum yapmayı ve beğen Yasmin tıklamayı unutmayın. Yasemin Avrent Evet, buldum. Her şeyin sonuna ayakkabı Neden bu kadar uzun sürüyor? Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bu kadar uzun sürüyor. yok yok. İlgisi yok. Selamun aleyküm. Birini fazla ayakta tuttular. Salamu aleykum. Həmən arsa aksarı. Əşyə aksa. görəkərsiniz 90. 90 min vergilərini 85 istana bilər. İstana bilər? Mənim özü 90 istana bilər. Ha istana bilər. Özü. Özü istana bilər. Yuxarıda e, da o ikilərsən, yaşıl nəselər. Yaşıl sorğu 10, 110 içə, həmən 0 110. Qayıtıp gəlisib bərasız. Xudahafaza. Bir də lass illər amma toplayaram. Rahmat xodadan sərsə. Nə bidəm ayaqqiyim nə var, köp tük ayaqqiyim sorğudam. Assalamualeykum. Rahmat. nencha so'mdan boshlanadi oyoq kiyimlaringiz bezota qetib qo'ymadimi o'tyuz o'ttiz beshdan boshlanadi o'ttiz o'iz besh mig so'mdan quncha so'm acha bor yetmish acha bor razmer расvetка topib berasizx kelaverasizlarдетский ham bor ekan buerda дкийham bor b bularni ham razmer расветкalari borxarang xa kelaverasiz rahmat savdolaringizni bersin assalomu alaykum siznikimi bu Bitski kimler? Bir de Aylık Pepe'den tap Mektep e, Mektep ballarına gintik geçeceğiz ya buladı yazdı Nalarız Aksiyo'da ah, buldu Ülgesi nasıl mısınız? Ülgesi yok eğer hmm. <laughs> rahmet Şimdi yekle Bir de yine ayak kimler buldu Assalamu aleykum. Sizden mi ayak kimler? Neden buldu bir de? Ardan buldu Krediden çıkartıp verirsiniz <laughs> alansizlarom puli yo'q desangizlar kredit ham chiqarib beradilar kili ham ishlaymiz na ао qecha so'mdan original bular yetmishdanbular yetmish beshdan bula oltmish beshdan аккуратнi topishgila sifatli yaxshi topishkila qizlarniki bolalarikiha so'mdan 35 tane bulalım, 30 verelim. 30 verelim. Evet, bula 45 tane yine. Her gün alıp, yaklaşık. Gelir gelirse, şöyle gelme, karar verip, dost afiyet verir misin? Hı hı. Telefonunu zaten yaklaşık. 93 falan. Hı hı. 771, 68'e 24. Bakılırsa dost afiyet sizinle bulalım yani. Şu aygılapanı izleyip gelin siler. Taş pazarda. Taş pazar mı Daş Taş pazarda Bir de nasıl yıllar Tacik pazar. He, tacik pazar değil mi? Daş pazar dedi bura öyle iş kılıp. Hmm. Şapkalar hem var bir de içki giymem hem musko giyimler hem tapa arası var, bakılasa. Gel arası da şöyle. Rahmet sağdalarız versin. Ben İgesi kim? Ben de İgesi. Bağ mı yok mu? Gel üstüne karab getir lan, salam aleyküm. E bir de 10 min şop, ne kadar 10 min şopu var bir de. Optum, ne kadar optum yine. Yasmin'e birini tap karasas tapıladı. Yasmina Brent, ha? Yasmina Brent, <laughs> YouTube kanalda. Hemen asla. ne Abadoklarım Neden buldum bu abadoklarız? Epcem kanı. Kaç gittiniz mi ya? Ge gelin gelin be kız. Nar mı? Nar mısınız mı? Nar hayatın nar. Mənim kanalım abunəçilər üçün nə qaytdı? Az yazışdıq, paşılar, kanalın pulu qanın çatım budur. Bu çatım nə nawlarız? Aksiya arsan. Həmən arsan. Çikilərimiz 5000 manat. 5000 manat. Ən bızdaq ölkələrimizdən 5000 manat. İmlarımız 1000 manat. 1000 manat. Gələvarası. İmlarımızdan 5000 manat. Biz oturaraq. İçəndəki torpaq ekan. İmlarımızdan 10000 manat. 10000 manat. Həng bu? 1000 manat. 1000 manat. 2500 manat belədir yox yox. Hə?

Genişki, morusku, şundığı gibi plane. Bakalasa, cebelerse. Dört düzlef açtığına asartım evetini. Ki bir de İşte bunlar. Şebkeler am Her türlü, var. Bir de ayak var. Kanıza etken nereye gittiniz? <laughs> Kanalını adını aitik yasal arzana etip beresi de geliştirip kaytarıp bana. Üç etken izlep gele beresi. Ligesi yaptı ağzı tuşurt gidelim. Hem ben erse şey tutkan nerseleri şey 10 bin sonundan Şort ikdisiyle mi, göynek şey, ikdisiyle mi, futbol ki şort ik mi? Tutkan nerseleri şey, 10 bin sonundan. Pepelerini giyinler ama babidi. Ne var orucu önlüğü? Tutkan nerseleri şey, 10 bin Yine. O sartı men tüm cüp, razmen razı etki top belediler. Az ağam düz yine bir yere getik kaldı, bakalarını ayıttı lan. Şort yine. Ma kıstanı bürüsüle, dizile lan. Lekin kıstanı bürüdü lan bana, benden hem kıstanı bürüdü lan bana. Şunlar hem on muyuz olmayın? Bir de gönekler hem var. Çasın bu gönekler, razmenler hem var. Ekan, Əllə, 60 xalq əsatəti kök. Şora gələ vəlasınız, xəllə xəllə. Dam dam səndimi? Yəni içkilər baba. Əşyiyim abla. Al, qola baş urtski bu. Həm nəsə tapasınız. Ay, mənə nəsə yox nəsə. Ana, jennski, mojsy, yarkən gəlib ailəvi semindin gəldiniz adam. Bolada heç şey yoxdur. Dəstərlər anbarda kənd. Çağ salıb getdi dəstəxan. Həm nəsə tapılad. Hop, qatılır dostlar. Hım. Videomuzun şurda yekilliyimiz. Xəta halansa koldan gəncə Yesmina Brand kanalına abunə olub qoyunlar. Nədə? Ya bu 4 il həmə vilayətdən kanal var. Admin kanalı. Şuna da abunə olub qoysanızlar, dömlüp yerəklə nərsələr çıxadı. Aldı-satdı qurtpasınızlar, reklam qurtpasınızlar. Be mal alıb yerəklə Әне канал, baz telegram канал Өтіп, obuna bo'lib qo'yinglar xudo xohlasa videoimizni shu yerda yakunlaymiz yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'liglar sog' bo'linglar